iki yüz kırk beş çalışma odası, her biri beş yüz öğrenci kapasiteli beş yurt binası, iki bin beş yüz kapasiteli altı adet yemekhane, beşer adet voleybol ve basketbol, futbol sahaları ile iki adet tenis kortu bulunmaktadır. Fakültenin hizmete girmesiyle Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi, eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerini tek merkezden yürütebilecektir. Fakültemizin yanı sıra bugün iki önemli merkezi daha hizmete alıyoruz. Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Toplumsal Olaylara Müdahale Eğitim Merkezi binası bir milyon üç yüz yirmi iki bin avroya mal olmuştur. Merkez on altı bin metrekare açık eğitim ve tatbikat alanı ile dört bin iki yüz metrekare kapalı alana sahiptir. Eğitim merkezi içerisinde dershaneler, çok amaçlı seminer salonları, briefing salonu, simülasyon dershanesi ve gözlem terası mevcuttur. Merkezde eğitim aktiviteleri, tatbikatlar, kriz yönetimi ve toplumsal olaylara müdahale konusunda her türlü çalışma icra edilecektir. Toplam beş milyon yüz elli bin liralık yatırım bedeliyle tamamen yenilenen personel temin merkezi de bugün hizmete açılan bir başka eserdir. Bu merkez Jandarma Genel Komutanlığı ile Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı adına başvuru sürecinin daha hızlı, etkin ve düzenli bir şekilde yürütülmesini sağlayacaktır. Toplam beş bin metrekare kapalı alana sahip merkez üç bölümden oluşmaktadır. Binanın bodrum katında sınava çağrılan adayların bekleyecekleri kantin, kafeterya, bekleme, sıra takip salonu gibi sosyal alanlar. Zemin katında on iki adet mülakat odası ile kamera kayıt odası, birinci ve ikinci katlarında ise çalışma odaları, toplantı salonu, danışma merkezi ve soru hazırlama odaları mevcuttur. Bu eserlerin Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığımıza hayırlı olmasını diliyor. İnşasında emeği geçenleri tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Ve zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Kurdele kesim töreni için efendim. Efendim şimdi Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Fakülte Temin ve Eğitim Merkezi'nin açılışını Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kurdele kesmek suretiyle gerçekleştireceklerdir. Sayın Cumhurbaşkanımıza efendim şimdi dua için Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızı sahneye davet ediyorum. Buyursunlar hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Subaylarımızın yetişmesi için yapmış olduğumuz bu eseri, millet olarak yapmış olduğumuz bu eseri hayırlı mübarek eyle Allah'ım. Burada yetişecek olan subaylarımızı, astsubaylarımızı vatanımıza, milletimize nice hizmetler yapmalarını nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şanlı ordumuzu karada, havada, denizde her veçile mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Vermiş oldukları terör mücadelesinde muvaffak eyle Allah'ım. Harici ve dahili düşmanlara karşı kendilerine yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu güzel eserin yapılmasında emeği olan herkesten razı ol. İşçisinden mimarına, müteahhidine kadar bütün geçmişlerinin ruhlarını şad eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, milletimizi, memleketimizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Hainlerin ihanetinden, düşmanların şerrinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rab, sen buyuruyorsun ki ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin.
Onlar tuzak kurarlar, sizlere tuzak kurarlar. Allah'ın tuzağı onların tuzağını bozar buyuruyorsun. Ya Rab, hainlerin, düşmanların kurmuş oldukları her türlü hile ve desiseleri, tuzakları kendi başlarına makûs eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Bizi birbirimize düşürmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rab, dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle Allah'ım. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da ve Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olan duaların zümresine ilhak eyle Allah'ım. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, Diyanet İşleri Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı, Jandarma Genel Komutanımızı, milletvekillerimizi, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanımızı, Ankara Valimizi, evet sahneye davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, evet Jandarma Sahil Güvenlik Komutanımızı sahneye davet ediyoruz.
Ali Paşa'mız nerede? Evet. Makaslar bugünün hatırasına kordeleyi kesenlerde kalacak. Süleyman Bey, başka eksimiz, dekanımız nerede? Heh. Evet, öncelikle bu tesislerimiz inşallah burada hizmet alacak. Gerek jandarma, sahil güvenlik, astsubay, bütün öğrencilerimiz için hayırlara vesile olsun. Buradan ülkemizin geleceği için önemli adımların atılmasına vesile olsun. Ve bu makaslar da bugünün hatırasına sizlerde kalacak. Bunları bu şekilde unutmayalım. Bizde kalsın. Unutulmaması için de kordeleyi şimdi hep birlikte keselim. Ya Allah, Bismillah.
Evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Fakülte Temin Eğitim Merkezi'nin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup ülkemizin, milletimizin hizmetine sunmuşlardır. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz teşriflerinden dolayı bir kez daha Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı arz ediyor ve zatı devletlerini bir sonraki program için saygılarımızla uğurluyoruz efendim.